Merhaba sevgili arkadaşlar. Kıymetli evrak hukuku dersimizde bu hafta da sizinle birlikteyiz. Bu hafta ders izlencemiz şu şekilde: kıymetli evrakın adi senetten farkları, kıymetli evrakın sınıflandırılması. Ee, geçtiğimiz hafta kıymetli evrak hukuku dersimize şöyle bir giriş yaptık. Ee, bir kısa bir tekrar yapmak açısından hem de böyle konu bağlantısını kafanızda sağlayabilmeniz açısından, bir bütün olarak görebilmeniz açısından geçen hafta e, giriş yaptığımız konuları şöyle bir başlık başlık hatırlayalım. E, önce dedik ki tabii ki kıymetli evrak hukuku ticaret hukukunun bir alt dalı olduğu için önce ticaret hukukundan ve onun diğer alt dallarından ve tabii ki o şu andaki dersimiz olan kıymetli evrak hukukunun e, ticaret hukukunun alt dalı olduğundan bahsettik. Bu şablonu gördük, şekli gördük. Kıymetli evrakın ne anlama geldiğini tanım olarak e, yaptık. Kıymetli evrakın unsurları olan e, üç tane unsuru vardı biliyorsunuz. Senet, hak, hak ve senedin iç içe geçmesi yani kaynaşması e, özelliklerinden bahsettik. Çünkü bunlar önemli özellikleriydi. Bu unsurların olmaması halinde kıymetli evrak vasfının kaybedilmesi sonucunu doğuruyordu. Ayrıca kıymetli evrakın e, özelliklerini tek tek ele aldık. E, bunlar neydi? Kıymetli evrakın bir borç senedi olduğu e, ve devredilebilir bir hak içermesi gerektiği, hak ile senet arasında güçlü bir bağ olduğu, bazı kıymetli evrakın soyutluk ya da teknik ismiyle mücerretlik ilkesine göre düzenlendiğini ve sıkı şekil şartlarına bağlı olduğu hususlarını önemli altını çize çize belirttik. Bu hafta yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, alelade düzenlenmiş senetler, biz bunlara adi senet diyeceğiz. E, bunların bizim bu dersimizin konusu olan kıymetli evraklarla ayrılması gerekiyor. Biz bunu ayırabilmek için kıymetli evrakla adi senedin farklarından bahsedeceğiz. Bu haftaki ilk konumuz bu. Başlığımız da bu şekilde. Kıymetli evrakın adi senetten farkları. Türk Ticaret Kanunu altı yüz kırk beşinci maddesinde şöyle bir tanımlama yapmış kıymetli evrakla ilgili. Kıymetli evrak öyle senetlerdir ki bunların içerdikleri hak senetten ayrı olarak ileri sürülemediği gibi başkalarına, başkalarına da devredilemez şeklinde bir tanımlama yapılmış. Adi senette ise Bir hakkın, örneğin bir alacak hakkının varlığını ispata yarayan herhangi bir belgedir. Yani bunun senetle böyle bir kaynaşma, birleşme durumu söz konusu değil. Adi senet kanunda tanımlandığı gibi şekil ve içerik açısından taşıması gereken zorunlu unsurlar da bulunmamaktadır. Çünkü biz ilerleyen derslerimizde bono, çek, poliçe gibi her bir kıymetli evrakın hazırlanış şekil şartlarından bahsedeceğiz. Her birinin ayrı özel koşullarından bahsedeceğiz ama adi senet için böyle bir şekil şartı, böyle bir zorunlu unsur diye bir kavram yok. Kıymetli evrakın aksine adi senette hak ile senet birlikteliği söz konusu değildir. Bu nedenle adi senette ifade edilen e, hak bu senet olmaksızın da, yani elinizde senet olmaksızın da bu hak kullanılabilir veya bir başkasına devredilebilir. Her iki evrakta, yani hem adi senet hem kıymetli evrakta borç ödeme taahhüdünü içeren birer belgedir. E, fakat aralarında çok önemli farklar vardır. Şimdi bu önemli farkları tek tek izah edelim. Birinci ayrılan nokta, yani adi senette kıymetli evrakın birinci ayrıldığı nokta, e, kıymetli evrakın hangi alacak hakkı için düzenleneceği belirlidir. Bu alacak hakları önceden kanunla tespit edilmiştir. Nedir bunlar? Ortaklık hakkı, para alacağı, mülkiyet hakkı veya rehin hakkı gibi e, haklar için düzenlenebilir kıymetli evraklar. Oysa adi senetle ilgili işte adi senet şunun için düzenlenir gibi bir konu sınırlaması, bir kanuni düzenleme yok. E, bu nedenle adi senet her konuyla ilgili düzenlenebilir. Bu e, bir para alacağı olabileceği gibi bir şeyin yapılmasına, bir şeyin verilmesine ilişkin de adi senet düzenlenmesi mümkündür. Kıymetli evrakta tek taraflı bir borç yer alabilirken, yani tek taraf borçlu iken, adi senetlerde hem tek tarafa yüklenmiş hem de iki tarafa yüklenmiş borç söz konusu olabilir. Yani adi senetlerde her iki taraf hem borçlu hem de alacaklı olabilir. Yani şunu yaparsa alacaklı şunu verecektir, borçlu bunu verecektir şeklinde düzenlemeler yapabilir. Ama kıymetli evrakta e, borçlunun borcu düzenlenir. Yani bir borçlu vardır, bir alacaklı vardır. Bu şekilde net, daha belirgin bir düzenlemedir kıymetli evrak. Kıymetli evrakın özellikle şekil şartlarına tabi olduğunu söyledik. Dedik ki çok belirgin şekil şartlarına tabidir kıymetli evraklar. Şekil şartları genel olarak kıymetli evrak bakımından geçerlilik şartıdır. Yani bu şekilde yapmazsan evrakın geçerli olmaz. Geçerlilik şartı dediğimiz şey bu.
Oysa adi senetlerde ise şekil şartı aranmaz. Var olan şekil şartı da, yani bir yazılılık gibi bir şekil şartı varsa da bunlarda e, geçerlilik değil, sadece o hususun ispat edilebilmesi açısından istenilen şekil şartıdır. Yani ispat bakımından önemli e, olmaktadır buradaki aranan şekil şartı. Dördüncü farklılığımız, adi bir alacak için düzenlenen senet mevcut bir hakkı ispat etmeye yarar. Bu nedenle söz konusu hak adi senet olmadan da ileri sürülebilir ve senetsiz de ödemesi yapılabilir. E, senetten ayrı bir şekilde e, söz konusu alacak talep de edilebilir e, ve ödeme de yapılabilir. Fakat kıymetli evrakta biz unsurlarından bahsederken dedik ki hak ile senet iç içe geçmiştir, kaynaşmıştır. E, böyle bir e, hakla senedin birleşmesi durumu söz konusudur. Kıymetli evrakın zayi olması halinde hakkın ileri sürülebilmesi için senedin kanuni aşamalara uyularak iptal ettirilmesi gerekirken adi senetlerde hak senetsiz de ileri sürülebildiğinden iptal ettirilmesine ihtiyaç yoktur. Kıymetli evrakta bir hakkı talep edecekseniz muhakkak o senedin elinizde bulunması gerekir. Beşinci farklı noktamız, bir, bir başka ayrıldığı nokta, alacağın devri noktası arkadaşlar. Adi senet borçlar kanununa göre devir edilir. Çünkü adi senet borçlar kanununa tabidir hüküm olarak. Oysa kıymetli evrakta devir işlemi senedin türüne göre farklı olarak düzenlenmiştir. Ayrıca adi bir alacağın devri devralan kişiye yeterince güvence vermez. Devredilmiş olsa bile bir başkaları ne yapabilir? Gidip talepte bulunabilir. Fakat kıymetli evrakta hak senede bağlı olduğundan başka kişilere devir yapılamayacağından daha güvenli bir devir olacaktır. Yani bunun e, senedin devri edil, devredilmesiyle birlikte e, alacak hakkı e, daha güvenli bir şekilde e, devredilmiş olacaktır. Altıncı ayrıldığımız nokta kıymetli evraklarda, tabii ki istisnalar hariç olmak üzere, şarta bağlı bir düzenleme yapılamaz. Borçlar şarta bağlanamaz. Örneğin kambiyo senetlerinde ödeme borcu vade dışında başka bir şarta bağlanamamaktadır. Ee, bir düşünelim, belki gördüğünüz bono, çek, poliçe e, muhakkak gündelik hayatta karşılaşmışsınızdır. Bu tür e, evraklarda e, borçlunun belirli bir miktar borcu ödeyeceği yazar. Şu olursa ödeyecektir, bu olursa, yani herhangi bir şart e, eklenmez. Zaten eklenemez de çünkü şart konulamaz. Ama adi senette alacağın şarta bağlanması mümkündür. Tarafların anlaşması nasılsa, eğer şu olursa bu borç ödenecektir gibi bir adi senet düzenlenmesi pekala mümkün. Bu şekilde de bir düzenleme yapılabilir.
Yedinci ayrıldığımız nokta, yedinci farkımız kıymetli evraklar adi senetlerden farklı olarak e, nama, emre veya hamiline düzenlenebilir. E, biz bunu birazdan açıklayacağız. Nama ne demek, emre ne demek veya hamiline ne demek diye. E, ya adi senetler ama emre veya hamiline düzenlenmesi imkansızdır. Nama düzenlenebilirler ama. E, burada bir diğer ayrıldığımız nokta olarak da bunu söyleyebiliriz. E, aksi kararlaştırılmadığı takdirde adi senette düzenlenen para alacağının ifa yeri, ifa yeri ödeme yeri arkadaşlar. İfa ödeme anlamına gelen bir kelime. İfa yeri Borçlar Kanunu'na göre alacaklının yerleşim yeridir. Şimdi böyle teknik teknik söyleyince öğrencilerimizin kafasına çok bir şey canlanmıyor. Eğer şöyle söyleyelim. Bir alacak verecek meselesi varsa alacaklı borcunu alabilmesi için borçlunun ayağına gitmesine gerek yok. Normalde borçlar kanuna tabi alacaklar için söylüyorum tabi. Borçlunun alacaklıya bu parayı ödemesi, onun yerleşim yerine bu parayı götürmesi gerekir. Biz bu tür borçlara götürülecek borçlar diyoruz arkadaşlar. Ama kıymetli evrakta öyle bir borç varsa, kıymetli evraka bağlanmış bir borç varsa, bono, çek, poliçe gibi, e, ifa yeri borçlunun yerleşim yeridir. Borcun ödeneceği yer, borçlu nerede yerleşmişse onun yerleşim yerinde borç ödenecektir. Bu tür borçlara da biz aranacak borçlar diyoruz. Bunun sebebi arkadaşlar, bu tür kıymetli evraklar birazdan da söyleyeceğimiz gibi tedavül yani dolaşım hızı olan evraklar el değiştirebiliyorlar. Alacaklısı el değiştirebiliyor. Bu nedenle alacaklının, son alacaklının kim olduğu borçlu tarafından tespit edilemeyeceği için borçlunun yerleşim yerinin ödeme yeri olarak belirlenmesi son derece mantıklıdır. Bir diğer ayrıldığımız nokta, kıymetli evrakta alacaklı borçlunun yaptığı kısmi ödeme talebini reddedemez. Kısmi ödemeler kabul edilmesi gerekir. Ama adi senette alacaklının kısmi ödemeyi kabul etmeme seçeneği vardır. Yani alacaklı isterse kabul eder kısmi ödemeyi, isterse kabul etmez. Böyle bir seçeneği var arkadaşlar. Son olarak kıymetli evrak bazıları, özellikle bazı kıymetli evraklar resmi evrak olarak sayılır. Bunlar resmi evrak hükmündedir. Bunlarda yapılan bir sahtekarlık söz konusu olduğu zaman resmi evrakta sahtekarlık suçunu oluşturur. Oysa adi senetler resmi evrak sayılmaz. Bunlar üzerinde hani oynama yapılırsa, bir değişik bir sahtekarlık yapılırsa da bu suç kapsamı içerisine girmez.
Şimdi gelelim yeni bir başlığa, kıymetli evrakın sınıflandırılması. Pek çok kıymetli evrak var. Biz bu kıymetli evrakları daha iyi anlayabilmemiz, daha iyi algılayabilmemiz için çeşitli açılardan sınıflandırmalara tabi tutacağız. Öğrencimiz daha iyi anlasın diye. Birinci sınıflandırma başlığımız içerdiği hakkın türüne göre yapılan bir sınıflandırma. Yani biz birinci olarak diyeceğiz ki içerdiği hakkın türüne göre kıymetli evraklar sınıflandırılabilir. Ee, İlk grubumuz kıymetli evrakın düzenlendiği hakka göre yapılan bir sınıflandırmadır dedik ve buna göre kıymetli evraklardan ilki alacak senetleri. Geniş anlamda alacak hakkı borç ilişkisinin bir tarafının, yani alacaklının <coughs> pardon <coughs> karşı taraftan borçludan bir edimin yerine getirilmesini talep etme hakkı şeklinde ifade edilir. Geniş anlamda edim ise verme, edim dediğimiz şeyin ne anlama geldiğinden bahsediyoruz. Edim ne demek? Verme, yapma veya yapmama borcundan oluşabilir. Alacak hakkının konusu bir miktar para olduğundan buna para alacağından söz etmemiz gerekir. Para senetleri de diyebiliriz bu tür senetlere, alacak senetlerine. Kıymetli evrakın konusu bir miktar para alacağı olabilir dedik. Alacak senedi kavramı konusu para alacağı olan kıymetli evrak türünü ifade etmektedir. Para dışında bir şeyin verilmesi, yapılması veya yapılmaması kural olarak bu, bu tür alacak senetlerinin konusu olamazlar. Para alacağını temsil eden senetlerin en önemlileri hangileridir? Tahviller, kambiyo senetleri yani bolo çek, poliçe, bunları buraya alacak senetlerini örnek olarak verebiliriz. Bunlardan başka e, yani paradan başka alacağı temsil eden senetlere örnek olarak e, konuşmentoyu verebiliriz arkadaşlar. Bir diğer bir diğer e, senet türümüz pay senedi veya ortaklık senedi dediğimiz senetler. Bu senetler sermayesi paylara bölünmüş ticaret şirketleri tarafından çıkarılırlar. Anılan türdeki ticaret şirketleri anonim şirket veya sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketlerdir. E, şirket sermayesinin belirli bir oranı, bunu biraz e, açıklama e, gereği duyuyorum. Gerçi ticaret hukukunda gördünüz. Şirketler e, halka arz edilebilir biliyorsunuz. Siz geçen sene ya da bu senenin başında kıymetli evrak hukukundan önce ticaret hukuku gördünüz. Orada şirket türlerinde anonim şirketler, kolektif şirketler, komandit şirketler, limited şirketler ve kooperatif şirketleri gördünüz. Bu şirketlerin e, belirli bazısı halka arz edilebiliyor özellikleri içerisinde. Şirket sermayesinin belirli bir oranı temsil eden bu kıymetli evrak sahiplerine e, belirli bir ortaklık hakkı ve mevki sağlıyor.
E, nama veya hamiline yazılabilen bu senetler çeşitli şekillerde de devredilebilir. E, geçici ilmühaberler de anonim şirketler tarafından pay sahibine pay senedi çıkarılıncaya kadar verilen bir kıymetli evrak türü olarak kabul edeceğiz. Son olarak e, emtia eski ismiyle, yeni ismiyle eşya hukuku senetleri. Eskiden emtia, emtia senetleri diye, mal senetleri diye geçerdi hatta. Bir eşya üzerindeki mülkiyet ya da rehin hakkını temsil eden varant, makbuz senedi, konişmento, ipotekli borç senedi ve irat senedi örnek olarak gösterilebilir eşya hukuku senetlerine. Bir diğer ayrımlamamızdan bahsedelim. Bu sefer senetleri içerdiği hakkın senetten önce doğup doğmamasına göre bir sınıflandırma yapacağız. Yani senetlere diyeceğiz ki içerdiği hak senetten önce doğmuş olanlar, senetten sonra doğmuş olanlar şeklinde bir ayrımlama yapacağız. Birinci grubumuz açıklayıcı kıymetli evrak. Kıymetli evrak düzenlenmesinden önce mevcut olan bir hakkı içeriyorsa açıklayıcı veya eski tabirle ihbari, bildirici nitelikte kabul edilir. Hisse senetleri ise şirket esas sözleşmesine göre anlaşılan pay sahipliği statüsüne göre mevcut hakları kullanma amacıyla ortaya çıkmaktadır. Bu nedenle hisse senetleri açıklayıcı niteliktedirler. Kurucu kıymetli evrakta hak senedin düzenlenmesiyle birlikte ortaya çıkarken bu tür açıklayıcı kıymetli evrakta ise e, senet daha önceden mevcut bir hakkı e, içermektedir. İkinci grubumuz yaratıcı kıymetli evrak. Kıymetli evrak içerdiği hak ile birlikte ortaya çıkıyorsa bir başka ifadeyle kıymetli evrak aynı zamanda içerdiği hakkı ihdas eden, ihdas eden, yaratan bir nitelik taşıyorsa kurucu ihdasi nitelikte bir senet söz konusu olur. Örneğin kambiyo senetleri. Bono, çek, poliçe buna örnek olarak verilebilir. Kurucu nitelik taşırlar. Bir çekin mevcut bir borcun ödenmesi için düzenlenmiş olması onun kurucu kıymetli evrak niteliğini ortadan kaldırmaz. Temel ilişkiyle ilgili olup olmamasına göre yapılan sınıflandırmada e, sıra. E, biz buna illi senetler veya illi olmayan senetler de diyeceğiz. E, öncelikle sebebe bağlı olanlar, yani illi olanlardan bahsedelim. Sebep ne peki? Sebep kıymetli evrakın düzenlenmesine neden olan temel ilişki. Biz buna sebep diyeceğiz. Temel ilişki kıymetli evrakın tarafları arasında olan satım, kira, vekalet gibi e, bir ilişki olabilir. Herhangi bir ilişki olabilir. Senet incelendiğinde eğer alttaki bu e, ilişki anlaşılabiliyorsa, bu alttaki sebep anlaşılabiliyorsa, e, imkan veriyorsa senedimiz buna, bu tür senetlere biz illi senetler diyeceğiz. Bunlara örnek olarak makbuz senedi, varant ve konuşmento örnek olarak gösterilebilir. Diğer grubumuz sebebe bağlı olmayanlar, illi olmayanlar, soyut olanlar, mücerret olanlar ise senet incelendiğinde alttaki ilişkinin anlaşmasını, anlaşılmasına olanak vermeyen senetlere soyut senetler diyeceğiz. E, tüm kambiyo senetleri soyuttur. Bono, çek, poliçe. Sebebe bağlı olmayan soyut, mücerret senetler temel ilişkiden bağımsızdırlar. Temel ilişkideki herhangi bir sakatlık e, kıymetli evrak ilişkisini olumsuz etkilemez. Temel ilişkide tarafların hak ve borçlarının kaynağı olan sözleşme geçersiz bile olsa kıymetli evrak geçerli olacaktır ve hamil kural olarak borçludan alacağını talep edebilecektir. Dördüncü başlığımız kamu güvenine dayanıp dayanmamasına göre. Kamu güvenine dayalı olanlar bazı kıymetli evraklarda senedin içeriği senetteki açısından mutlak bir ölçü oluşturmakta ve iyi niyetli üçüncü kişiler senedin içeriğinin mevcut olduğuna, senedin geçerli bir senet olduğuna, senette düzenlenmemiş hususların da olmadığına ilişkin güven duyarlar. Yani senet kişilerde bir güven duygusu oluşturur. E, halkın, insanların bu senede duyduğu güvenin korunması, hukuken korunması gerekir. E, bir diğeri kamu güvenine dayalı olmayanlar. Bu tür kıymetli evraklarda ise nama yazılı kıymetli evraklardır. Bu tür kıymetli, nam isim demek arkadaşlar bu arada. Bu tür kıymetli evrakta devir için zilyetliğin tesliminden başka yazılı bir devir beyanı da e, gerekmektedir. Bu sebeple bu tür senetlerde borçlu ancak senedin hamiline veya senetteki yazılı olan kişiye ya da onun hukuki halefi olduğunu kanıtlayan kişilere ödeme yapmak durumundadır. Devralan da devredenin e, tasarruf yetkisi olup olmadığını incelemek durumundadır. Alacağın devri hükümlerine göre devredilen nama yazılı senetlerde borçlu devredene karşı ileri sürebildiği bütün defileri devralan kişiye karşı da ileri sürebilecektir.
Yatırım amacı taşıyıp taşımamasına göre birinci grubumuz yatırım amacı taşıyanlar. Aslında kıymetli evrakın büyük bir bölümü yatırım amacı taşımakta ve biz bunlara menkul kıymetler demekteyiz. Menkul kıymetler tamamı eşit parçalara bölünmüş bir sermaye veya alacağın bir parçasını temsil ederler. Sahiplerine faiz veya kar payı şeklinde uzun vadeli gelir sağlarlar. Tahviller, banka bonoları, banka garantili bonolar ve gayrimenkul sertifikaları menkul kıymetlere örnek olarak gösterilebilirler. Yatırım amacı taşımayanlar, her menkul kıymet bir kıymetli evrak olmakla birlikte her kıymetli evrak bir menkul kıymet değildir arkadaşlar. Yatırım amacı taşımayan kıymetli evraka bono, çek, poliçe, varant gibi e, senetler örnek olarak gösterilebilir. Devir şekline göre kıymetli evrakın en önemli özelliği tedavül, yani dolanım, dolaşım fonksiyonudur. Devredilebilir olmanın kıymetli evrakın en temel özelliği olduğu daha önce de söylemiştik. Devir, kıymetli evrakın içerdiği hak ve hak sahibine sağladığı yetkiler birlikte senedin iradi olarak el değiştirmesi, bir kimseden bir başkasına geçmesini ifade etmektedir. Hak ve yetkilerin devri bir hukuki işlem, örneğin bir sözleşme ile olabilir. Kıymetli evrakın devri aşağıda birazdan ayrıntılı bir şekilde incelediğimizde özel kurallara bağlanmış olduğunu göreceğiz. Devir şekli açısından kıymetli evrak nama, emre ve hamiline yazılı olmak üzere üç tipe ayrılır. Öncelikle nama yazılı kıymetli evraklardan bahsedeceğiz. Türk Ticaret Kanunu altı yüz elli dördüncü maddesinde şöyle bir tanımlama var. Belli bir kişinin adına, bakın nama dediğimiz anlam altını çizmiştik. Belli bir kişinin adına yazılı olup da onun emrine kaydını içermeyen ve kanunen de emre yazılı senetlerden sayılmayan kıymetli evrak nama yazılı senet sayılır şeklinde tanımlamış Ticaret Kanunumuz. Örneğin kambiyo senetleri, poliçe, bono ve çek ile anonim şirket pay senetleri nama yazılı kıymetli evrak şeklinde düzenlenebilirler. Kanunen emre yazılı kıymetli evrakın nama yazılı düzenlenebilmesi için emre yazılı olmadığının veya nama yazılı olduğunun özel olarak belirtilmiş olması zorunludur. Bu halde senedin emre yazılı olmadığına yönelik kayda menfi emre kaydı denir. Nama yazılı kıymetli evrakın devri alacağın devrine, temlik diyoruz buna arkadaşlar, alacağın temlikine ilişkin beyan ve senedin teslimi zilliyetliğin geçirilmesiyle olur. Devir beyanı yazılı olmalı ve imzalanmalıdır. Devir beyanı senedin üzerinde yer alabileceği gibi ayrı bir kağıda da yazılabilir. Nama yazılı kıymetli evrak borçlusu ödeme yaparken alacaklı sıfatının ispat edilmesini aramak zorundadır.
Bu nedenle borçlunun durumu ağırlaştırmıştır. Ayrıca altı yüz elli altıncı maddede e, borçlu nama yazılı senet içerisinde senet bedelini her hamle ödeme hakkını saklı tutarak alacaklı sıfatını aramaksızın iyi niyetli yaptığı ödeme oranında borçtan kurtulabilir. Bu tür senetlere eksik nama yazılı senetler denir. Bu tür senetler çeklerde söz konusu e, olabilir. Emre yazılı kıymetli evrak sekiz yüz yirmi dördüncü maddede şöyle bir düzenleme var. Emre yazılı olan veya kanunen böyle sayılan kıymetli evrak emre yazılı senetlerdendir şeklinde bir tanımlama. O halde bir senedin <clears throat> pardon emre yazılı olması için <coughs> emre sözcüğünü içermesi, bu sözcüğü içermiyorsa kanunen emre sayılan bono, çek, poliçe gibi bir senetten, bu senetlerden birisinin olması gerekir. Bu tür emre yazılı senetlerin nama yazılı senetlere dönüştürülmesi için nama oldukları açıkça belirtilmeli. Senede menfi emre kaydı konulmalıdır. Emre yazılı kıymetli evrakın devri ciro ve teslimle, zilyetliğin devriyle olur. İlk ciroyu senedin lehtarı yapabilir. Lehtar senedin lehine düzenlendiği kişidir. Ciro senedin arkasına, arka yüzüne yapılır. Senedin arkasında eğer yer kalmamış ise e, ciro alonj üzerine yapılabilir. Burada alonj yeni duyduğunuz bir kelime. Alonj senede yapıştırılan, e, senede eklenen ve senedin parçası olan kağıt, ek kağıt demek yani. E, ek kağıda alonj denir. Ciro en yaygın devri yolu olmasına rağmen bunun dışında da alacağın temliki, cebri icra ve bir miras gibi yollarla da e, senedin e, elde devredilmesi mümkün. E, Ciro'da bir alacağı devretme beyanı olmasına rağmen alacağın temlikinden farklıdır. E, bu farklılıklar nelerdir? Bu hafta zamanımız yetmediği için işleyemeyeceğiz ne yazık ki. Önümüzdeki hafta e, bu kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. E, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.